Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dan the Man oynayacağız. Evet arkadaşlar, iki saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, yine dilim dönmedi. Evet, hemen hikaye, ana hikayeden devam edelim. Ben dün bir video çekmiştim, normalde dün gelecekti ama video telefonda değişik sorunlar çıkarttı. Ondan yüklenmedi. Yani değişik şeyler oldu. Ondan şimdi e, dün oynadığım bölümleri... Evet, tamam, aynen. Dün oynadığım bölümleri şimdi oynayacağım. Ben de hatırlamıyorum. Bir gün bekledim yani ama nasıl da bölümler. Ama yine hatırladığım sahneler olacaktır. Evet. Dur yolcu. Aman tanrım dedim. Savaşa gidiyor. Silah yok sana diyor. Bu nereye kaçıyor? <clears throat> Ve hemen başlıyoruz oyunumuza. Al bakayım. Sen kime vuruyorsun ya? Kalk ayağa. Hoca hoca. Hoca. Aa, sen kime vuruyorsun oğlum? Yürü git. Aa! Yok hocam, sen reklam veriyorsun ya. Aa, arkamdan geldi terbiyesiz. Koç kişisiniz ya. Teke tek gelin lan. Ne oldu? Ne oldu? Tamamdır. Sıkıntı yok. Mükemmeliz. Hemen devam edelim. Hop şuradan. Evet, reklam verecek şimdi. Geç. Tamamdır. Koş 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 koş. Şansa bala koşuyoruz bir yerlere ama. Al bakayım şimdi. Evet. Yine kavga. Güle güle ben.
Oy. Ya hocam yine mi reklam ya? Bir de yükleniyor. Heh, o vermedi be. Helal. Anam orada yemek var. Al bakayım. Al bakayım. Evet. Kalk ayağa. Ya onu alamıyorum ya. Vur lan bana. Kalk ayağa. Kalk ayağa, kalk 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 kalk. Sen hala ölmedin mi ya? Hop. İyi be. Bu ölmemiştir. Hop, mükemmel. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkacağız, devam edeceğiz. Reklamı izlemem. Allah. Oo, kaç vurdun sen ya? Oh maşallah, kaç kişisiniz siz ya? Şu an on beş kişiye saldırdım oluyor. Ki, aynen öyle. Paraları toplayalım. Ve aha. Sevinin adamım. Düğün var, düğün havaya sıkıyorlar. Ve bir de bir bitirdik. Aşama bir tamamlandı. Toplam skorumuz yirmi üç bin altı yüz. Tamamdır. Şimdi hemen devam edelim. Aşama ikiye geçelim.
Kaç dakikada bitirdik acaba ya? Bak ona bakmayı unuttum. Kralın ordusu daima asker alır. Vay terbiyesizler. Bak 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 bak. Var ya sizi bitireceğim oğlum. Gel gel. Halktan insan dövmek adamlık mı? He? Sizin ben kökünüzü kurutacağım. Yürü. Hayda. <clears throat> Aha gizli nesne. Götür beni oğlum. Ya bir iki siz de sıksanız diyorum hani yardımcı olmak amacıyla. Tamamdır, sıkıntı yok hocam. Hepsini geberteceğiz. Evet, kaydetsin oyun. Reklam. Bakalım şimdi neler olacak. Hop. <clears throat> Allah. Hop hop. Allah. Gel bakayım. Gel bakayım. Abicim kutuların içine nasıl sığıyorsunuz sizi? Bunlar da bunlar sıkamıyor herhalde. Oo. Kalkma. Güzel. Oo. Oo, üçlü combo. Vallahi direkt ben karşıya atladım ama sıkıntı olmaz herhalde. Hocam suya düşünce niye hasar alıyoruz yani? Bu adam yüzme bilmiyor mu ya? Ay tepede de gizli nesne varmış ya. Oo, silaha gelir misin ya?
Hayır. Tamam, o ölmedi. Ya ben ne güzel ayak tekmemi kullanacaktım ya. Ya ölmedin mi sen hala? Oha, devam. Hayır hocam. Hızlı hızlı geçiyoruz. Oho, sen nesin böyle ya? Ah tamam, düşürdük. Aa, arkama nasıl geçtin? Şu elmayı yiyeyim de canım çok azaldı ya. Kaydet, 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 güzel. Olmaz böyle şeyler. Yani yarım saat reklam göstertiyorsun ya. Hop, hemen kaydettik. Gel. Siz özel mekan mı yaptınız abicim? Sen üç vuruşta ölüyorsun. Tamamdır. Götür beni Pikachu. Hı, tamamdır. Aa, yirmi canım gitti. Aa! Gençler, ben bir reklam izleyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam izledim geldim. Orada hala askerler var. Yürüyün gidin buradan. Hop. İşte bu.
Oyo. Ya yani hadi bak oradaki zehri anladım da. Ne bileyim yani suda vurmaz ya. Hop aldım geçerim. Evet parlıyorum. Arkana bak. Arkanıza bakın. Üf be, ikisini de nasıl aldım ben ya? Hadi bitti be artık hocam. Aha bitti. Kime King diyorlar ya? Evet sekiz bir iki tamamlandı. Arkadaşlar güzel bir bölümdü. Ee, ben bayağı bir eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hop şuradan videomuzu bitirelim. Geçelim burayı da. Hadi hocam. Yok hocam. Şu hediyemizi de alalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. yedi tane taş. Tamam. Bunu zaten yapıyorduk. Herhalde saldırı gücü arttı. Evet. Bir sonraki hikayemiz bir üç. Evet. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Ve böyle tuğlalı bir eve gireceğiz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.